Retina tabakasının bazı hastalıklarında göz içi enjeksiyon tedavisi uygularız. Yaşa bağlı olaraktan görme noktamızdaki oluşan dejenerasyonlar ve bizim ödem dediğimiz su toplamalarında ki halk arasında sarı nokta hastalığı diye bilinir veya şeker hastalığındaki damarsal yapıların sızıntılarından dolayı yine görme noktamızdaki su toplamalarında ki maküla ödemi dediğimiz durumdur. Bu durumlarda göz içi enjeksiyonları uygularız. Göz içi enjeksiyonları buradaki problemi tedavi edecek olan ilacı çok yüksek dozlarda hemen lezyonun yanına verme amacıyla yapılır. Göz dışından damlattığımız damlaların dışarıdan bu bölgeye ulaşması çok zor olur ve yeterli dozlarda bu bölgeye ulaşamazlar. Onun için bu ilaçları direkt olaraktan göz içi enjeksiyonları ile bu lezyonun hemen kenarına veririz. Kuvvetli bir etki elde ederiz. Bu enjeksiyonlarda kullanılan iğneler bildiğimiz iğnelerden çok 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 ince, çok narin, çok zarif iğnelerdir. Hastada ağrı oluşturmaz. Bu ilaçlar çok hassas dozlarda verilir. Lokal anestezi altında verilir. Sinir tabakasındaki lezyonun boyutuna göre bazı tedavi protokolleriyle verilir. Yani bazı hastalarda 3 enjeksiyon, ayda bir enjeksiyon veya sinir tabakasındaki lezyonun tek durumuna göre tekrarlayan enjeksiyonlar şeklinde yapılır. Bu enjeksiyonlar çok kısa işlemlerdir. Hasta ameliyat masasından kalkıp evine gidebilir. Yine çok narin bir iğne olduğu için iğnenin yapıldığı yer ertesi gün belli bile olmaz ve görme sinirindeki ciddi lezyonlarda hem tedavi edici hem daha kötüye gidişi koruyucu etkileri olan önemli bir tedavi yöntemidir.